Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir börek tarifiyle sizlerleyim arkadaşlar. Şöyle malzemelerimiz çok basit, evde olan malzemelerden 2 su bardağı suyumuz var. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz, maya, kabartma tozu, hiçbir şey yok arkadaşlar. Çıtır çıtır böreğimiz olacak.
Trileçe yapmayacak mıyız?
Trileçeyi akşam yapacağım, ebene götüreceğim. Bunu şimdi yapalım.
Merzifon'u tüketemedik de burada tüketiliyor.
<laughs> Evet. 5 su bardağı unumuz var. Unumuzu şöyle yarıdan çoğunu ilave edeceğim.
Kaç bez olacak anne, çok mu? Uzun sürer mi?
Bezesi mi? Yok, 12 beze. 12 beze ayıracağım. Şimdi hamurumuzu elimizle güzelce yoğuralım kıvam alana kadar.
Ekranı çek.
Hamurumuzun şöyle kıvamı gayet güzel oldu arkadaşlar.
Yapma.
Üzerine kapatıp bir 10 dakika dinlendirelim. Hamurumuz şöyle dinlendi 10 dakika. Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen şöyle leğenimizden toparlayıp yumaklarımızı tutalım. Şöyle altına biraz un serpiştirelim. 12 tane beze çıkarttık. Şimdi bunları şöyle ceviz büyüklüğünde, cevizden biraz daha büyük, mandalin büyüklüğünde yumaklar tutup kenara alalım. Şimdi yumaklarımı açmaya başladım arkadaşlar. Ebatlarını fazla büyütmeden şöyle yuvarlak yuvarlak açalım. Hamurumuz güzel yoğrulduğu için biraz da dinlendirdik. Çok güzel açılıyor.
Hepsini bu şekilde açalım. Ondan sonra orta katlarımızı yağlayacak. Şöyle unumuz da varsa elimizle vurarak çırpalım. Hamurlarımı hepsini açtım. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı tepeleme dolusu tereyağımızın içine bir çay bardağı sıvı yağımızı boşaltalım. Şöyle servis tabağımızın altını yağlayalım. Geri kalan hamurlarımı tek tek hep ara katlarına yağ sürerek hepsini üst üste koyalım. Hepsini yağladım arkadaşlar. Şimdi şöyle hamurumuzun üzerini leğenimizle kapatalım. Bir 10 dakika bekletelim. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayalım. Şöyle tepsimizin altına biraz yağ sürelim. Tavada kalan yağımızı kenarlarına yavaş yavaş çekiştirelim arkadaşlar. Yırtılmadan açılacak hamurumuz. Açabildiğimiz kadar açalım. Hemen şu tarafa geçeyim. Tripodda götürdüm arkadaşlar. Sandalyenin ayağıyla. Ilgaz balkondan geliyor buraya. Hoş geldin. Babası. Anneanne, anneanne. Şimdi açtığımız hamurumuzun şu kısmını şöyle yarıya kadar bükelim. Öbür tarafında hemen yarıya kadar şöyle Buradan geri kalan arkadaşlar bir tane daha şu şekilde kapatalım. Hamurumuzu şöyle esnetelim tekrardan. Son hamurumuz arkadaşlar. Bunu da hemen açalım şöyle.
Hiç yırtılmadı ya. Güzel oldu hamur.
Pek güzel oldu böreklerimiz. Kenarlarına yavaş yavaş çekiştirerek açalım.
Oklavayla açamıyorum diyenlere çok güzel bir tarif.
Aynen. Bu çok kolay. Hamuru güzel yoğurup yırtılma olayı gerçekten olmuyor arkadaşlar. Hemen şu tarafına geçeyim. Yırtılsa bile hiç önemli değil. İçinde kalıyor zaten. Derken yırttım oradan. <laughs> Nazarlık o da.
Bir şey olmaz, kat kat oluyor zaten.
Şimdi şu kısmını da çekiştire çekiştire biraz daha büyütelim.
Bunun için çikolata da konur değil mi anne?
Tabii. İsteyen iç harcına istediği gibi kıymalı, patates. Biz genelde peynirli yediğimiz için ben börekleri hep peynirli yapmaya çalışıyorum.
Bunu çikolatalı mı yapsak acaba?
Bir tanesini yapalım.
He. Ramazan'da Ilgaz yer.
Yapalım. Öbürleri peynirli oldu zaten.
Şey gibi olur, kruvasan gibi olur aynı.
Aynen. <laughs> Güzel olur. Şimdi arkadaşlar şu kısmını şöyle yarısına kadar getirelim. Hemen şöyle bu kısmını da yarıya kadar getirelim. Şu kenarlarının kalın yerlerini şöyle alalım arkadaşlar. Şimdi bu kısmını da tamamen
Üstüne kapatalım.
iki kat şeklinde kapatalım. Şöyle kendimize doğru çekiştirelim. Şimdi şöyle çikolatamız var. Bir tanesini nazik çikolatalı yapalım dedi. Bakalım nasıl duracak.
Yetişseydim yarısını çikolatalı yaptırırdım. Çocuklar yer.
Tamam, ah şunu.
Akmasın.
Hemen şöyle kenarlarından güzelce bükelim ki akmasın.
Katmer de böyle yapılabiliyor musun? Çikolatalı katmer.
Aynen. Bu çok güzel olacak ama bir tane yaptık. Çocuklar hangisi paylaşacak bunu şimdi?
Yarıya böleriz.
Şu şekil. Hemen tepsimin altını silin. Bir yağsın arkadaşlar. Ondan sonra tepsimi bu tarafa getireceğim. Şöyle çikolatalarımızı kenara koyalım ki belli olsun. Bir tane yumurtamızın sarısı var. Onu üzerine sürelim. Şu an fırınımı da arkadaşlar 200 dereceye ayarladım. Isınıyor. Yumurtalarımızı sürer sürmez hemen göndereceğim fırınımıza.
Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır, hayır, hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır, hayır, hayır oğlum.
Böreklerimizi fırınımıza gönderelim. Böreklerimiz şöyle çok güzel şekilde pişiyor. Şimdi burayı açsam buharından şöyle kenara çekelim. Buharı gelmedi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fanlı ayarda pişiyor. Altta güzel kızarmış. Böreklerimiz pişti. Şöyle bir tanesini hemen uçtan göstereyim. Çıtırlığını duyuyorsunuz arkadaşlar. Pul pul dökülüyor. Hemen şöyle ortasından bölüp
Çok güzel olmuş.
gerçekten pastaneninkini aratmayacak kadar leziz, incecik şöyle.
Bir de çikolatalı yapsana anneciğim.
Hangi şuydu herhalde.
Evet.
Bu da çikolatalı olanımız. Çocuk da bekliyor acıktık diye.
Wow, kruvasan gibi olmuş.
<laughs>
Ilgaz koş.
Harika oldu. Biraz çok koymuştum Nutella'yı. Çocuklar yesinler hiç elinden bırakmadan. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.